Naim Babüroğlu, en fazla etkilenecek ülke Türkiye. Suudi Arabistan'ın eski istihbarat başkanı Bendar Bin Sultan ünlüdür. Suudi Arabistan'ın 22 yıl boyunca ABD Büyükelçiliğini yaptı. Dönemin ABD Başkanı Bush'a yakınlığı nedeniyle Bendar Bush olarak anılır. Prens Bendar Bin Sultan, biz Amerika'nın Doğu-Batı veya anti-komünizm tezlerini kullanmadık, dini kullandık der. Aslında bu itiraf, acı, kan ve gözyaşının dinmediği Müslüman Arap coğrafyasında yaşananların bir özetidir. Müslüman ve Arap coğrafyasına bakın. Tükenmeyen mezhep savaşları. El-Kaide, IŞİD, Taliban ve benzer radikal İslamcıların birinci düşmanı başka mezhepten olan Müslümanlar. ABD Başkanı George W. Bush'un baş danışmanı, ABD'nin gerçek stratejisini ortaya koyar. Biz artık bir imparatorluğuz ve harekete geçtiğimizde kendi gerçekliğimizi yaratırız. Sizler tüm mantığınızı kullanarak bu gerçekliği incelerken, biz yeniden harekete geçer, daha yeni başka gerçeklikler oluştururuz. Siz bunu da incelersiniz ve işler bu şekilde sürüp gider. Biz tarihin aktörleriyiz ve siz hepiniz, biz ne yapıyorsak onları incelemekle yetineceksiniz. Doğru mu? Doğru. Mesela Orta Doğu'da ABD'ye ait en az 55 askeri üs bulunuyor. ABD'nin bölgedeki en büyük üssü 10.000'den fazla askeriyle Katar'daki hava üssü. Bahreyn'de 5. filo var. Bölgede en fazla ABD askerinin bulunduğu ülke Kuveyt'te. 15.000 Amerikan askeri var. Birleşik Arap Emirlikleri'nde 5.000 ABD askeri var. Suudi Arabistan, Ürdün, Irak, Umman'da da ABD üsleri var. Bu ülkeler aynı zamanda ABD'nin en değerli silah müşterileridir. 2024 yılı savunma bütçesinde Suudi Arabistan dünyada 5. ülkedir mesela. ABD'nin 832 milyar dolar, Çin'in 227 milyar dolar, savaştaki Rusya'nın 109 milyar dolar, Hindistan'ın 74 milyar dolar, Suudi Arabistan 72 milyar dolarlık askeri harcamasıyla 5. sırada yer alır. İngiltere 63 milyar dolar, Suudi Arabistan'dan 10 milyar dolar daha az. ABD mutludur. Zengin Körfez ülkeleri daha da mutlu. Çünkü petrol zengini Körfez ülkeleri kendi güvenliklerini düşünür. ABD askerine kapıları sonuna kadar açarlar. ABD Başkanı Trump döneminde Körfez Arap ülkelerinin askeri harcamaları daha da artacaktır. Ve elbette bu ülkeler ABD'den rekor düzeyde silah satın alacaklardır.
Zengin Arap ülkeleri ABD'den sadece rekor düzeyde silah satın almakla yetinmezler. Aynı zamanda Irak, Libya ve Suriye'nin dağıtılmasında ABD ile birlikte olmuşlardır. Yani Orta Doğu haritasının yeniden çizilmesinde ABD'nin yanında önemli rol oynarlar. Aslında Filistin'in yok edilmesinde ABD ile işbirliği yapmışlardır, yapmaktadırlar. Mesela İsrail saldırıları nedeniyle ABD üssünü kapatan tek Müslüman ve Arap ülkesi var mı? Yok, olmaz. ABD küresel güç stratejisini uygularken şanslıdır. Haritaları şekillendirirken elverişli ülkeleri maşa olarak kullanır. Maşa ülke bulmakta da hiç zorluk çekmez. Böylece en az maliyetle vazgeçilmez lider ülke konumunu sürdürür. Mesela ABD, Irak Kürt Bölgesel Yönetimi Bölgesi'nde, Erbil'de dünyanın en büyük konsolosluğunu inşa ediyor. Konsolosluk bu yıl 2025'te tamamlanıyor. 200 bin metrekare alana sahip yerleşke, 28 futbol sahası genişliğinde. Dünyanın en büyük ABD konsolosluğu Erbil'de. Neden? Çünkü Erbil ABD'nin merkez üssü oluyor. Çünkü Orta Doğu haritası değişiyor. Çünkü yeni bir devlet kuruluyor. Çünkü ABD bu yeni devletin başkenti Erbil'den Orta Doğu'yu kontrol edecek. ABD'nin hedefinde sapma yok. Yeni çizilmekte olan haritada yeni bir devletin kurulmasının taşları hızla döşeniyor. En fazla etkilenecek ülke Türkiye. Ama Türkiye o kadar rahat ki sanırsın ekonomik yönden hiç sıkıntısı yok. Sanırsın iç cephe çok güçlü, kutuplaşma hiç yok. Sanırsın Türkiye dünyanın en fazla göçmenine sahip ülke değil. Ve sanırsın yeni devletin Türkiye'den toprak talebi yok. İşte böyle bir iklimde gün yüzü görmeyen Orta Doğu coğrafyasına özenmek de önemli bir meziyet. Tarih, stratejik körlük ve kişisel ihtiras uçurumlarıyla stratejik öngörü ve ulusal çıkarlar zirveleri arasında dolaşan kanlı bir dönme dolabın öyküsü gibi. Bir yanda çöküş, öte yanda geleceğe umutla bakan güçlü bir Türkiye.